Herkese merhaba. Bu videoda jojoba yağının faydalarından ve nasıl kullanmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Jojoba yağı içeriğinde bulundurduğu yağ asitleri ve E vitamini sayesinde kozmetik sektörünün ve güzellik dünyasının vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Çünkü bu yağ hem besleyici yapıda hem de nem dengesini sağlayıcı özellikte bir yağ. Bu yağı evimizde de saçımız ve cildimiz için pek çok alanda kullanabiliriz. Şimdi bu yağın faydalarına ve nasıl kullanmamız gerektiğine geçelim. Jojoba yağının cilt üzerinde de pek çok faydası var. Bu faydaların en başında yaşlanmayı geciktirme özelliği geliyor. Çünkü jojoba yağının kolajen artırıcı özelliği var ve ince çizgiler üzerinde de oldukça etkili bir yağ. Bu yağı ayrıca sivilceler için de kullanabilirsiniz. Var olan sivilcelerinizin tedavisinde de kullanılabiliyor. Ayrıca yeni sivilce oluşumunu da önleyici özelliği var. Bu yağ aynı zamanda antibakteriyel bir özelliğe sahip. Bu özelliği sayesinde ise yaralar ve iltihaplar üzerinde de etkili olarak kullanılabilmekte. Sinek, böcek ısırıklarında, güneş lekelerinde de yine jojoba yağını kullanabilirsiniz. Tüm bunların yanı sıra hamilelikten kaynaklanan çatlaklar için de yine jojoba yağını tercih edebilirsiniz. Ayrıca makyajınızı doğal içerikli bir ürünle temizlemek istiyorsanız jojoba yağını makyaj temizleyici olarak da tercih edebilirsiniz. Şimdi jojoba yağının cilt için tüm bu faydalarından nasıl yararlanmamız gerektiğini anlatacağım. Çünkü jojoba yağını tüm yağlarda olduğu gibi doğru şekilde kullanmazsak faydasını göremeyiz. Doğru doz ve doğru kullanım şekli çok önemli. Temiz bir pamuğa birkaç damla jojoba yağı damlatıp cildinize uygulayabilirsiniz. Sivilcelere, güneş lekelerine, sinek böcek ısırıklarına bölgesel hareketlerle sürebilirsiniz. Çatlaklarınız için kullanacaksanız avuç içinize birkaç damla jojoba yağı damlatıp avucunuzu ısıttıktan sonra masaj yaparak çatlak bölgeye sürebilirsiniz. Göz çevresi için kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bu bölge çok hassas ve ince yapılı bir bölge. Bu yüzden seyreltilmemiş şekilde jojoba yağını kesinlikle göz çevrenize kullanmamanız gerekiyor. Ayrıca cildinize de her gün düzenli olarak sürmemeniz gerekiyor. Gün aşırı olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü cilde her gün sürerseniz ciltte de iritasyona sebep olabilir. Bu yüzden her gün değil gün aşırı kullanmaya özen gösterin. Sivilceleriniz için de kullanacaksanız çay ağacı yağı ile karıştırırsanız etkisini artırmış olursunuz.
Jojoba yağı ısıl işlemler sonucu yıpranan saçların onarılmasına ve kimyasal işlemler sonucu yanan saçların toparlanmasına yardımcı olur. Ayrıca saç köklerini besleyerek saçların koparak dökülmesini önler ve saçların daha hızlı ve daha parlak bir şekilde uzamasına yardımcı olur. Jojoba yağı gibi daha pek çok faydalı doğal yağ var. Diğer faydalı doğal yağlara da kanalımdaki diğer videolardan ulaşabilirsiniz. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız ya da daha farklı video fikirleriniz varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.